Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yine evden yayın yapıyoruz ve size 3 tane tesbih tanıtmak istiyorum. Bu tesbihlerimiz çok değerli ve çok özel gerçekten. Tesbihlerimizi tanıdıkça siz de seveceksiniz. Tesbihlerimizin ölçüsüne baktık arkadaşlar. Mesela bu tesbihimizin ölçüsü şöyle yakından göstereyim. Bu tesbihimizin ölçüsü 9'a 14 boyu var arkadaşlar. Bu tesbihimiz ise 9'a 10 kapsül kesim. Bu kesme olan da 10'a 15 arkadaşlar. Çok güzel, değerli tesbihlerimiz. Bu tesbihlerimizi tanıtmadan önce tespihin ham maddesinden bahsetmek istiyorum. Bu tesbihlerimiz bakalit malzemedir arkadaşlar. Bakalit malzeme ne derseniz bilinen adıyla Alman formülü fenol formaldehit bileşenidir. Fakat esasen bu malzemeler Amerikan'dır arkadaşlar. Amerika'da çünkü firma ilk kuruldu Amerika'da ve America Corporation olarak geçer. Evet arkadaşlar. Şimdi bu ürünleri biraz bahsedeceğim size. Bakalit ürün ama normal bakalitten çok farklı bunlar arkadaşlar. Çok farklı olmasının sebeplerini de göstereceğim şimdi size. Bunlar çok hızlı etkileşime girip çok hızlı renk alan ürünler. Hatta çekmediğiniz zaman size darılıp bak şu ortadaki gibi kendini kapatan ürünler. Şimdi sürprize hazır mısınız? Sürprizimiz şu arkadaşlar. Bu üç tesbih de esasen aynı malzeme. Birebir aynı malzeme arkadaşlar. Hiçbirinin birbirinden farkı yok. Ama renkleri neden bu kadar farklı derseniz hemen önce ondan bahsedeyim. Sonra ufak bir test yapacağım, siz de görün. Arkadaşlar bu tesbih ilk yapıldığında, ortadakini gösteriyorum. İlk yapıldığında lila rengindeydi. Sağdaki de soldaki de aynı. Lila rengindeydi. Bu çekilmeyince, kenara koyulunca böyle bu tonda bir renkte kendini kapattı. Bu sağda, soldaki ise onun arasında hafif çekilen bir ürün. Çekildiğince bakın nasıl damarlar çıkmış. Çok güzel damarları var. Böyle damarlı güzel bir renk oldu. Bu ise benim elimdeki olan tesbih ve ben çekiyordum. Aynen şu renkteydi arkadaşlar. Bakın ne renge geldi. Kıpkırmızı oldu. Tam Osmanlı kıvamına geldi. Az daha lazım, az daha lazım. Ama bunları arkadaşlar birkaç ayda oldu bu. Çok kısa zamanda bu renge geldi. Şu anda benim elimdeki tesbih bu arkadaşlar. Ben çekiyorum bunu şu anda. Ve geldiği rengi görün arkadaşlar. Çekmemin sebebi de hangi renge gelecek, nasıl olacak onu görmekti. Mesela ben bunu hiç yağla falan beslemedim.
Yağlı beslediğinizde bu süreç daha da hızlanıyor. Daha da güzelleşiyor. Çünkü bu ürünler etkileşime girdiği renk olsun, koku olsun, yağ olsun, su olsun hepsiyle etkileşime giriyor ve bünyeye emiyor arkadaşlar. Hemen onu söylemişken bir tane test yapacağım arkadaşlar. Şuradan bir tane taneyi alacağım. Bak size de göstereyim. Mesela şu taneyi. Şöyle yakından göstereyim. Böyle bir rengi var. Çoğunun. Arkaları herhalde böyle kırmızı. Ama bunu mesela şimdi suya koyacağım. Suyu nasıl emdiğini görün arkadaşlar. Çünkü bu ürünler çevresindeki malzemelerle etkileşime giriyor. Mesela yağla, suyla. Yağ daha geç oluyor ama suyu çok fazla emiyor arkadaşlar. Şimdi koydum orada, bekleteceğim. Şimdi biraz konuşurken biraz sonra o suyu emecek. Suyu emdiğinde nasıl damar aldığını göstereceğim size. Ve ben ürünleri anlatmaya devam edeyim. Arkadaşlar bunlar malzemeleri pahalı ürünler. Gerçekten yapısında plastik içermiyor. Etkileşimleri ve etkileri de çok güzel. Gerçekten size bütün tesbihleri unutturacak kıvamda güzellikleri var. Mesela şu tesbih günlük çekimde kullanabileceğiniz bir tesbih. Gayet güzel ve renk almamış hiç, yani küsmüş daha doğrusu. Bunların ilk rengini de görseydiniz zaten şok olacaktınız. Belki resim olarak paylaşırım, videoya eklerim. Görün diye. Hatta benim önceki videolarımdan kıyaslama videoları var. Mesela bu renkten bu renge geldi diye. O lila rengi orada geçiyor gerçekten. Farklılığını da çok güzel göstermiştik. Ama bu üçünü yan yana vermemin sebebi böyle bir kombinasyon oluşuyor. Mesela daha yeni yapıldı ama lila rengini kapattı beklediği için. Ondan sonra az bir renk alanı var ve çok renk alanı var. Bunları göstermek istedim çünkü her zaman böyle denk gelmiyor. Böyle karşılaştırma yapamıyoruz. Şu mesela bir müşterimdeydi, geri getirdi. Geri getirdi. Öyle size örnek sunabildim. Ona çünkü başka bir tesbih verdim ben. Yine küsen bir kehribar verdim ama farklı bir küsen kehribar verdim. Çünkü şu anda elimde malzemem de tükenmek üzere. Fazla malzeme yok. Fazla örnekleme yapamıyorum. O yüzden bulmuşken size tanıtayım dedim. Şimdi o suyu emiyor ama biraz yakın gösterebilir miyiz? Arkadaşlar ev ortamında olduğumuz için ışığı çok etkili veremiyorum ama biraz daha dursun. Biraz daha dursun. Ne kadar hızlı emdiğini göreceksiniz suyu. Ama mesela şöyle söyleyeyim size. Yağı o kadar hızlı emmiyor. Yağı o kadar hızlı emmemesinin sebebini bilmiyorum tabii de ama suyu çok daha hızlı emiyor. Değişik bir şey yani. Evet. Malzemeleri şöyle biraz daha yakından bakın arkadaşlar. Malzemelerin güzelliğini görün.
Bu arada çekim sıkıntım var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın. Gerçekten harika oldu. Bu ilk zamanlar ben bunu mesela yağla renk aldırmıştım. Şu üstleri şeydi biraz koyuydu ama delik uçlarına yakın kısımları beyazdı. Hatta buralarda bazılarında var. Bakın evet şöyle daha açık renkti. Ben onları çeke çeke çoğunu aynı renge getirdim. Gerçekten de çok güzel oldu. Diğer tesbihlerden daha güzel oldu. Renk almış olanı gerçekten çok daha güzel. Mesela şu tamamen yeni diyebiliriz. Çok güzel. Ama mesela daha önceki videolarda anlatmıştık bunları. Mesela şu renk almış ürünü istiyorsanız rengini açabilirsiniz, küstürebilirsiniz yani. Bunu çekmediğiniz zaman da kendini yavaş yavaş şu renge doğru getirecektir. Ama mesela sirkeli suya vesaire bir şeye koyduğunuz zaman yine bu renge, hatta bundan önceki haline dönecektir. Damarlı hale gelecektir. Mesela biz şunu daha önce denedik, arkadaşlarla beraber denedik. Bunun rengi damarlı hale dönüştü. İlk haline, lila rengine yakın bir renge geldi. Sirkeli suda bekletmiştik bunu. Hatta bunu buzlu suya vesaireye de koyduk. O videolarda var. Bu bayağı testlerden geçmişti. Bunları istediğimiz zaman eski haline dönüştürebiliyoruz. Çok ilginç, gerçekten çok ilginç bu durum. Hem emiyor, emdiğini geri de kusabiliyor yani. Yeter ki siz isteyin. Çok enteresan ve çok insanı oyalayan bir malzeme. Benim de dikkatimi çekti ve ilgimi çok cezbetti. Hakikaten şu anda bu ürünlerin üstüne ürün görmüyorum. Ama şöyle ürünün biraz daha farklı özelliğinden bahsedeyim. Bu ürünler ilk yapıldığında yapısı yumuşaktır. Biraz ele gelir böyle. Hani yazın kehribar çekersiniz de takılır ya elinize, o tarz bir şey. Çekemiyorsunuz doğru düzgün ama besledikçe, bu kurudukça hakikaten çok güzel, çok lezzetli bir kıvama geliyor. Yani özellikle şu sağdaki mesela bu tarzdayken fazla çekemiyordum ben. Ama bir besledim, bir güzelleşti. Yağ emdikçe, işte beslendikçe harika bir çekim oldu. Çok lezzetli böyle. Yani üstüne ürün koyamıyorum. Gerçekten çok güzel. Çok oyalayıcı bir ürün. Tesbih yani. İnsanı çok meşgul ediyor. Bu ürünün de şu anda çekimi güzel. Güzel olmasının sebebi biz bunun üstünde çok testler yaptık. Bu çok ürün emdi. Çok yağ emdi mesela. Ürün emdi demişim. Özür dilerim. Çok yağ emdi. Çok su emdi. O yüzden yapısı sertleşti. Yapısı güzelleşti. Şu büyük olanı zaten hakeza gerçekten harika bir yapısı var. Ve çekim lezzeti de çok üst seviyede. Bu tarz ürünlerle tanışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Fazla bulunmuyor. Fiyatı da yüksek ama Gerçekten de piyasada bu üründen gırla, yani böyle sıkma kehribar gibi çok bulabileceğiniz bir ürün değil. Hakikaten yapımı ve imalatı gerçekten çok zor bir ürün. Bu ürünü hele hele kimse kolaylıkla yapabileceğini düşünmüyorum. Yapmasını bilen Alman firması bile yapmak istemiyor. Çünkü çok meşakkatli ve zahmetli bir iş arkadaşlar. Çünkü yapısında plastik yok. Şimdi taneye bakacağım arkadaşlar. Su emmiş mi? Ve tam gösterebiliyor muyum? Evet arkadaşlar, bakın kızarmış. Şöyle yakından gösterebiliyor muyum? Bakın yanındakiyle kıyaslayın arkadaşlar. Kızarmış ve su emmiş arkadaşlar. Mesela ben çıplak gözle daha iyi görebiliyorum ama burada bakın biraz daha böyle belirgin oldu. Alttaki fazla damar değil, üstteki hemen kızardı. Bünyesini aldı. Ama mesela yarın onu bırakacak. Bak şöyleydi. Şu bir alttaki şunun gibiydi. Evet, biraz daha yakından göstereyim. Bunun gibiydi. Ve rengi emdi. Bu hale geldi. Şöyle biraz yakından göstermeye çalışacağım ama. Evet arkadaşlar, bakın. Kıpkırmızı oldu. Yanındakine göre şuna göre kıyaslayın arkadaşlar. Suyu nasıl emdi, kırmızı oldu. Bunun damarları çok belirgin olmadı ama benim dün denediğim daha böyle damarları belirgin olmuştu. Şöyle daha çok damarlı olmuştu. Mesela şu da oynamazsanız, bırakırsanız kenara yavaş yavaş rengini açacak. Yarın bundan hiçbir eser kalmayacak mesela. Tamamen eskisi gibi, yani şu yanındaki gibi olacak. Arkadaşlar bunu biz şöyle isimlendirdik bunları. Özelliklerinden dolayı bunları küsen kehribar olarak adlandırdık. Kehribar dememizin sebebi kehribara benzeyen ürünler olduğu için literatürde öyle adlandırılıyor. Amberoid olarak adlandırılıyor bakalitler arkadaşlar. Bu orijinal bakalitler bakalit kehribarı diye seslendiriyoruz ve bunlara küsen kehribar adını verdik. Bunun doğal kehribar olduğu anlamına gelmiyor. Bazı insanlar kafayı ona takmış durumda. Arkadaşlar doğal kehribar değil. Kehribarın sağına soluna bir şeyler geldiğinde anlayın ki o doğal kehribar değil. Biz de o yüzden diyoruz ki bunlar bakalit kehribarı ve özelliklerinden dolayı küsen kehribar adını koyduk. Küsüyor çünkü çekmediğinizde, kenara bıraktığınızda rengini açıyor. Mesela şunun şu hale geleceğini düşünün ya da bunun bu hale geleceğini düşünün.
Rengini gerçekten açacak, size küsmüş olacak. Biz öyle adlandırıyoruz. Çünkü ilgi istiyor, alaka istiyor. Gerçekten sizi oyalayan, meşgul eden bir tesbih olduğunu düşünüyoruz. Ve bu meşguliyette gerçekten zevk veriyor. İnsanın çok hoşuna gidiyor. Videomu burada bitireceğim arkadaşlar. Benim YouTube sayfama abone olmayı, takip etmeyi ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram ve Facebook'tan da takip ederseniz, beğeni ve like atarsanız çok teşekkür edeceğim. Şimdi emeklerimiz boşa gitmesin diye arkadaşlar hemen abone olun ve like'ları atın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.